Günaydın. Arkadaşlar bugün çekime gidiyoruz. Mankenimiz 1, manken 2 ve destekçiler.
Ben de konuk oyuncu.
<laughs> Artı birimiz. Biraz yorgunuz, kahvaltı etmedik. O yüzden biraz uykumuz da var.
Mankenler her zaman aç kalmalı.
Evet doğru.
Birinci
Kandırdım nazlı yarim, sonunda çılgın sözlerle kandırdım, sonunda güzel gözlerin oyunlarla kandırdım, nazlı yarim, sonunda çılgın sözlerle.
YouTube'dan telif yememek için bizim günümüze.
Ezgi selam ver. Abla. Başak selam ver Başak.
Merhabalar.
Hello YouTube. <laughs> Şoförümüz de selam versin. <laughs> Arkadaşlar çekim yerine çok yakın bir yerdeyiz şimdi. İnşallah sesim geliyordur. Böyle şoför abi bizi manzara çekelim diye bir yerde durduk. Çok iyi ya.
Plajla gidelim.
Bakın. Of, şu dalgalara bakın abi. Aşkolar hadi çekime. Hadi binin. Hello. Şimdi karavana geldik.
Arkadaşlar çok güzel bir karavana geldik. Çok güzel.
Karavan turu. Karavan turu çek. Şöyle bir karavan turu yapacağım size. Bakar mısınız? <laughs> Make-up artistimiz. <laughs> Şöyle mini dolabımız. Burada ayna var. Yeah.
Sütü de koyuyorum buzdolabına.
Koy koy.
Burası da makyaj şeylerimiz var şöyle.
Atacak mısın?
Şöyle. Şurada ablam.
Evet, merhaba arkadaşlar.
Dışarısı çok güzel ya.
Alnımda şapka.
Baksanıza. Pinterest şey gibi, duvar kağıdı gibi.
Çok iyi.
Mama hazırlama vakti.
Evet arkadaşlar. Granolalar. Her şeyimiz hizmet.
Niye bunları almışım bilmiyorum.
<laughs>
Bunları da almışım.
Yoğurtlu mu seversiniz granolayı? Sütlü mü?
Ecem'in hizmeti 10'a 10 arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şu an karavandan çıktık.
Ay ben düşüyorum.
Şu an çekim alanına gidiyoruz.
<laughs> Biraz tenha bir yer.
Buse bornozla.
Bikiniyle yürümeyeyim dedim.
Evet.
Karavan turu yapmadık ya.
Ben yaptın sanıyordum. Neyse çekeriz onu da.
Sahilde çekeriz. Yani kumsalda daha estetik durur falan. Makyajım gözüküyor mu acaba?
Şu an hava biraz karardı. Ama ormanda bikiniyle dolaşan tek insan sen olabilirsin.
Wow. Görecekler bizi, çok geç kaldık.
Biraz meselemiz vardı tuvalette. Ondan geç başladık. Durun size manzarayı göstereyim. Güzelliğine bak. Yapmak ister misin?
Tabii ki.
Arkadaşlar bunlar keyif yapıyorlar burada.
Bak.
Biz bıraktık çekimi ya.
Mükemmel bir dizayn.
Artık piknikteyiz.
Evet.
Çok iyi konsept bu arada gerçekten.
Evet.
Valla.
İçinde olmak istediğim yer.
Çok estetik duruyor ya. Selam.
Güzel kızlarıma bakın arkadaşlar.
Şimdi ikili çekime geçtik.
Evet. Çok tatlılar.
Özge ile birlikte.
Şunlara bakar mısın?
Şunları yemek istiyorum artık.
Evet, bu muffinler.
Birazdan dayanamayıp yiyeceğim.
Baksana.
Festivalleyelim.
İlk defa yaptım.
Bikini değişikliği. Hop.
Arkadaşlar şimdi ineklerle fotoğraf çekilmeye gideceğiz. O kadar verimli bir gün oluyor ki hava bulutlu olmasına rağmen gerçekten çekimlerin hepsi efsane oldu.
Evet. Arkadaşlar size ilk defa böyle bir şey gördüm. Bakar mısınız? Çok garipler. Bana bakıyor. Beğendi bence.
Meh meh diye bağırır çiftliğinde Ali Baba'nın.
Hey! İnekler ve ablam. Çok havalısın. Hey ya, buradaki işimiz şimdi bitti. İneklerle fotoğraf çekilmeye çalıştık.
Şu an atlara gidiyoruz.
Evet, atlara gideceğiz. Sonra plaja gideceğiz. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Kayalardaki insanları kovuk fotoğraf çekeceğiz vallahi, yapacak bir şey yok.
Oh, çok açım çok. Vallahi bayağı acıktım.
Bayağı acıktım.
Karavanımız tam olarak şurada arkadaşlar, şurada. Arkadaşlar menümüz Adana dürüm ve kola. Çok beğendim. Bakalım nasıl.
10 numara.
Gayet iyi.
Bekle ya. Açamasaydık, ben de açamadım.
Ben tabii onunla küçücük şeye doymayacağım için.
Yuh ya.
Ne oldu?
Bir tarafına full domates koymuşlar abi.
Adam bence hiç kimseyi dinlememiş zaten. Ona da şey demesine rağmen soğansız.
Bir tarafı full domates.
İçinde et de yok.
Evet.
Çok kuru.
Ayıp ya. Nereden almışlar söyleyeyim, buradan almayın. Gözcü dürüm.
Getir yok mu ya?
Sarıyer. Evet.
Getir.
Beğenmedim.
Al.
Arka plan çok güzel.
Getir.
Abi çok iyi, Pinterest gibi ya. Pinterest vs dürüm. <laughs>
Ben döner dönmez hemen geçebilirim istiyorsanız.
Ablama da makyaj yapıyorlar ya. <laughs>
Dear.
Diyor. Ne diyor?
Dear, dear.
Diyor diyor.
Ne diyor?
Diğer diğer.
Neymiş bu? 976. Stellar Shine.
Hadi yine iyisiniz, numarasını da söyledik. Evet arkadaşlar, kombinim hazır.
Aşırı güzel oldu ya. Çok güzel oldu.
<laughs> Hadi gidelim. Arkadaşlar şuradaki bizim karavanımız.
Dur hemen tanıtayım.
Tanıt. Şu an ata çıkıyor. At, neydi o? Ata bindi gelin, öyle bir şey var. Neydi? Ha, ya nasip demiş. Ya nasip de.
Ya nasıl?
<laughs> Bizim tipe bakın ya. Dinlenme tipi abi. İkon gibiyiz. Evet. Hadi yürüyelim biraz, ikon gibi.
Diyormuşum aşkım.
Diyor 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 diyor. Arkadaşlar bilin bakalım ne oldu. Ablamı da çekimimize dahil ettik.
Çekime dahil oldum arkadaşlar.
Bizim üçüncü mankenimiz oldu.
Vlog bozuldu.
Evet.
Ya en güzel bozulma. <laughs> Aa, çok. Arkadaşlar denizin soğukluğunu test edeyim mi? Etmemeyeyim bence çok soğuk.
Hello. Arkadaşlar çekim bitti. Saatimiz kaç bu arada? Saat kaç?
20-26.
8.30'da çekim bitti. İnanılmaz çalıştık ya. Gerçekten herkes çok iyi çalıştı. Her yer dağıldı artık. Karavan karavanlıktan çıktı. <laughs> Burada küpelerim şeyimi buldum. Of, hava çok soğuk ya. Ay ben dur çıkayım 2 dakika. Ay çok güzel gün batıyor ya. Saat 8.30, 8.30. Çekeceğim, hemen çekeceğim. Bugün çok verimli bir gündü. Gerçekten yorulduk ama değdi.
Kılığa girdik.
Evet.
Yani karavanımız mükemmel.
Umarım beğenerek izlemişsinizdir bu arada. Çok keyifli şeyler çıktı. Gerçekten hayatım hiç böyle bir çekime gelmemiştim yani.
Hem de yılın ilk bikinisini giyip ilk yanıtlarını aldık.
İlk sezonu biz açtık.
Evet.
Kıskan. Kıskan. Hadi görüşürüz. Bye.